Pala. Şimdi arkasına geçme çabası ama yine izin vermedi Yıldıray Pala ama sonrasında paçaya doğru hamle. Hem kasnaktan hem paçadan. İndirdi aşağıya. Boyunduruk bir kez daha dış kasnaktan hareketlendi ama çok iyi karşılıyor Yunus Emre Yaman. Bele gitti. Bacaktan yakaladı. Topuktan sürüyor. Üstüne gidiyor. İçte kaldı. Sonra arkasına geçti uçarak. Yıldıray Pala mı? Yunus Emre Yaman mı? Ne müsabaka ama.
Muhteşem.
Müthiş.
Alt üst oluyor pehlivanlar.
Yıldıray Pala üstte kaldı. Yunus Emre Yaman şimdi direniyor. Kasnağa doğru o da hamle yapma çabasında. Koltuk altından engelledi. Ne güzel müsabaka.
Jeneriklik bir her iki pehlivandan da hücumda ve defansta, kontrada müthiş. Müthiş bir ambiyans. Bu atmosfere yakıştı ve helal olsun her iki.
<laughs> Mehmet abi haklı olabilirsiniz.
Hayır. <laughs> Aynen.
Haklı olabilirsiniz.
Aynen. Yok biz de öyle olunca işte uyum, ritim.
Aşina oluyor değil mi insan?
Tabii canım. Tabii.
Yunus Emre Yaman Yıldıray Pala müsabakası devam ediyor. Yine kasnağı hamlesi Yıldıray Pala'nın. Karşılık Yunus Emre Yaman'dan. Bir kez daha hamle. Uzak. Bir kez daha hamle. Yine uzak Yıldıray Pala. Bir kez daha dalma teşebbüsü boyundurukla karşılık arkasına geçecekken yakaladı. Yıldıray Pala avantajlı. Yunus Emre Yaman direniyor. Belden çıkamadı. Yükleniyor. Tam bir hakimiyet kurdu Yıldıray. Yunus Emre Yaman kazandı. Yunus Emre Yaman adını çeyrek finale yazdırıyor.
İnanılmaz muhteşem bir karşılaşma izlettirdi. Hem Yıldıray Pala hem Yunus Emre Yaman. Her iki sporcuyu tebrik ediyorum.
Vallahi Yıldıray kendini hiç saklamadı. Burada biraz da kendi üzgün zaten, üzgün. Yani biraz daha kontrollü, biraz daha olgun durabilseydi belki de ama güreş adına, güreşin kazandığı anlar bu anlar. Çok güzel hamleler. Bağlanıp kalmaktansa aslanlar gibi çarpışan bir Yıldıray Pala var. İstediği puanları da topladı.
Güzel daldı.
Aramıza.
Hemen boyundurukla karşılık verip arkasına geçmek istedi. Ama Yunus Emre Yaman ona izin vermedi. Burada işte fiziki üstünlüğü de çok güzel bir şekilde kullandı Yıldıray Pala'ya karşı.
Yan kasnakta eli biraz geç çıkarttı orada Yıldıray. Hani döndüğü anda çok çabuk